Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimya ve elektrik ünitesine devam ediyoruz. Ne ile? Tabii ki redoks tepkimeleriyle. Redoks tepkimelerinin ne olduğunu bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Şimdi ise bu tepkimeleri seninle beraber netleştireceğiz. Mantığıyla anlamak istiyor musun? Bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Redoks tepkimelerin denkleştirilmesi normal denklem denkleştirme gibi değil. Hani normal denklem denkleştirmede ne yapıyordun? En büyük, en kalabalık grubun katsayısını bir alıyordun. Ona göre atom sayısı eşitliğine yapıyordun. Ama burada durum öyle değil. Burada onu yapmaya kalkarsan bazı tepki, daha doğrusu birçok tepkimede ne yaparsın? Bocalarsın, denkleştirme yapamazsın. Ne yapmak lazım? Belirli sıralama var. O kurallara göre ilerlemek lazım. Bunlardan birincisi ne yapacağız? Redoks tepkimesini denkleştirirken tepkimedeki girenler ve ürünlerdeki her bir elementin yükseltgenme basamağını tek tek bulacağız. Bu birincisi. Peki bu işlemi neden yapıyorum? Bu işlemi şunun için yapıyorum. Yükseltgenen kim? İndirgenen kim? Onları belirleyebilmek için. Yükseltgenme ve indirgenme hangi elementler üzerinden gerçekleşiyor? Onları belirleyeceğiz arkadaşım. Peki yükseltgenen ve indirgenen elementleri de tespit ettin mi? Tamam. Bundan sonra diğer bir işlem ise üçüncü işlemimiz indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini yazmak. Hocam o ne demek? Biraz sonra göreceksin. Yazdık. Kaç elektron verdi, kaç elektron aldı onlarla beraber yazdık. Dördüncü işleme gelince ki biliyorsun bütün kimyasal tepkimelerde alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olmak zorunda. İşte sonraki basamağımız da bu. Alınan elektron sayısıyla verilen elektron sayısını uygun katsayılarla denkleştireceğiz. Hocam uygun katsayıdan kastettiğiniz ne? Arkadaşım bak, redoks tepkimesinin denkleştirilmesiyle ilgili bir soru geldiğinde karşına senin diyecek ki cümle şöyle olacak. Yukarıda verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde işte şunun katsayısı, suyun katsayısı kaç olur diye soracak. O zaman biz de burada en küçük olacak şekilde alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz arkadaşım. Tamam. Peki sonra ne yapacağız? Sonra ise artık sona geliyoruz. Yapacağımız işlem bu katsayıları, yani hani uygun katsayılarla çarptık ya, bu katsayıları getirip net denklemde yerine yazacağım. En son basamakta da hidrojen ve oksijen denkliği su ile sağlayacağım. İşte şimdi olayın mantığı bölümünde verdiğimiz örnek gibi. Peki yapmaya başlıyor. Ne yapacağız? Birinci işlem elementlerin yükseltgenme basamaklarını bul. Bir önceki dersimizde nasıl bulunduğunu anlatmıştık. Elementer halde yükseltgenme basamağı sıfır. Hidrojen ametallerde artı bir alır. Oksijen eksi iki, azot burada kaç gelir? Artı beş çıkacaktır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi ikidir. Sonra hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, fosfor artı beştir. Sonra oksijen eksi iki, azot artı ikidir. Bulduk mu? Tamam. Baktığında hidrojen ve oksijende bir değişme yok. Lakin fosfor burada sıfırken karşı tarafta burada kaç olmuş arkadaşım? Artı beş. Sıfırdan artı beşe ne yapmış? beş basamak yükseltgenmiş. Aha yükseltgeneni bulduk. Fosforu yükseltgenmiştir. Yükseltgenme ürünü H üç P O dörttür.
Diyebilirsin. Fosfor yükseltgendiği için aynı zamanda indirgendir diyebilirsin. Geldim buradaki azota. Azot artı beşten karşı tarafta kaç olmuş bak? Artı iki. Artı beşten artı ikiye. Kaç basamak? üç basamak indirgendi. Yani üç tane elektron alarak indirgenmiştir. Değerlikleri bulduk. Yükseltgenme basamaklarını bulduk. Yükseltgenme ve indirgenmeleri bulduk. Şimdi yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerini yazıyorum. Fosfor sıfırdan artı beşe beş tane elektron verdi, yükseltgendi. Azot artı beşten üç tane elektron alarak indirgendi ve azot neye döndü? Artı ikiye. Ne yaptık? Bunları da yazdıktan sonra alınan verilen elektron sayılarını uygun katsayılarla eşitliyorum. Peki beş tane verdi, üç tane aldı. En küçük ortak kat hangisi? on beş. O zaman burayı kaçla çarpıyorum? üçle çarpıyorum. Burayı kaçla çarpıyorum? beşle çarpıyorum. İşte bu katsayıları getirip net denklemde yerine yazıyorum. Fosforu kaçla çarptım? üçte. Azotu kaçla çarptım? beşte. üç tane fosfor, üç tane H üç P O dört, beş tane H N O üç, beş tane N O. Bunları da yaptıktan sonra en son hidrojen ve oksijen denkliği. Ürünlere baktığım zaman toplamda kaç tane e, hidrojen var arkadaşım? dokuz tane. Girenlerde beş tane burada olduğuna göre burada kaç tane? Suyun içerisinde kaç tane olması lazım? dört. Bu durumda buranın katsayısı iki olacak. Aha da denkleştirdik mi? Evet. Bitti mi? Hayır. En son bir de sana tavsiyem oksijen denkliğine bak. Hocam eşit çıkmaz mı? Eğer işlemleri doğru yaptıysan şimdiye kadar büyük bir ihtimal doğru çıkacak, eşit çıkacak. Lakin çıkmama ihtimali olan durumlar da var. Hocam o zaman ne yapacağız? Mecburen ta en başa bak döneceksin. Büyük bir ihtimal yükseltgenme basamaklarından birisini yanlış bulmuşsun demektir. Bakalım beş çarpı üç, on beş tane oksijen buradan, iki de buradan etti sana on yedi. üç çarpı dört, etti, on iki oksijen buradan, beş de buradan etti sana on yedi. Ne oldu? Eşitlemiş olduk. Reaksiyonumuzu denkleştirmiş olduk. Evet, hemen başka bir örneğimiz daha. Karbon artı H iki S O dört eşittir karbondioksit artı S O iki. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur diye sormuş. sıfır, değil mi burada? Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, kükürt artı altı. Sonra oksijen eksi iki, karbon artı dört. Sonra oksijen eksi iki, kükürt artı dört. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Peki karbon sıfırdı. Kaç oldu? Artı dört. Kaç basamak yükseltgendi? dört basamak. dört tane elektron verdi, doğru mu arkadaşım? Peki burada kükürde geldim. Kükürt artı altıdan kükürt kaça gitti? Artı dörde. Artı altı, artı dört. Kaç basamak indirgendi? iki basamak. iki de buraya yazdım. Ne yaptık? Yükseltgenen ve indirgenenleri tespit ettik mi? Evet. İstersen tek tek yaz bunları bak. Karbon sıfırdan karbon artı dörde dört tane elektron verdi. Doğru mu? Aynı şekilde kükürt artı altıdan kükürt artı dörde kaç tane elektron aldı? iki tane elektron aldı. Alınan verileni eşitlemek için en küçük. Burayı iki ile çarpacak mıyım? Bitti. Getir yerine koy. Buranın katsayısı bir. Buranın katsayısı iki. bir. Buranın katsayısı iki. En son ne kaldı? Hidrojen ve oksijen denkliği. Peki girenlere bakıyorum. dört hidrojen burada. Ürünlerde de dört tane olması için buranın katsayısının kaç olması lazım?
iki olması lazım diyoruz. Ve devam ediyoruz. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimiz en kıl örneklerden, öğrencinin en zorlandığı örneklerden bir tanesi. Dikkat edeceğimiz küçücük bir yer var. Oraya dikkat edersen reaksiyonda aslında çok da abartılacak bir şey yok. Ama bu tür sorularda öğrenciler bir tık zorlanır. Peki bakalım hemen. Bakır burada yükseltgenme basamağı elementer halde sıfır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, azot artı beş geldi. Sonra buraya geldim bak. Şuradaki N O üçün yükü eksi birdir. Oksijen eksi iki, azot artı beştir. üç çarpı eksi iki, eksi altı artı beş daha eksi bir. Bakır da bundan dolayı burası artı iki gelir arkadaşım. Tamam. Peki bakır sıfırdan bakır artı ikiye ne yaptı? Yükseltgendi. Geldim azota. Azot burada artı beş ama azot burada artı iki. Ah. Aa, bak azot burada girenler kısmında sadece bir bileşiğin içerisinde varken ürünler kısmında iki farklı bileşiğin içerisinde N O var. Ve bazı e, ürünlerdeki azotların bazıları artı beş, bazıları artı iki. Bu ne demek biliyor musun? Reaksiyona giren azot artı beş. Ürünlerde artı beşi de var da artı ikisi de var. O zaman reaksiyona giren bütün azotları indirgenmedi. Bazıları indirgendi, bazıları aynen kaldı. Bundan önceki örneklerimizde yükseltgenenin tamamı yükseltgeniyordu, indirgenenin tamamı indirgeniyordu. Ama burada reaksiyona giren azottan kaç tane girdiyse artık hepsi indirgenmemiş. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız yine. Bakır sıfırdan bakır artı iki diyeceksin. iki elektron verdi, yükseltgendi diyeceksin. Sonra azot artı beşten kaç tane elektron alacak? üç tane elektron alacak, indirgenecek. Azot artı iki. Bunları yazdık mı? Tamam. Şimdi burayı kaçla çarpıyorum? üç ile. Burayı kaçla çarpıyorum? iki ile. Bunlar da tamam. Bakır gördüğüm yere üç yazdım. Buraya getirdim üç yazdım. Buraya getirdim üç yazdım. Lakin geldim azota. Azotta şuna dikkat et işte bak. Şimdi burada hem yükselt ürünlerde hem yükseltgenmeyen, pardon, hem değerliği değişmeyen hem de indirgenen var ya. Biz şurada çarparken sadece indirgeneni çarpıyoruz. O zaman getirip sadece indirgenenin altına iki tane yazacağım, tamam. Bunu yazdıktan sonra iki tane azot burada var. üç çarpı iki, altı tane de burada var. Etti sana sekiz. Ürünlerde sekiz tane azot varsa girenlerde de sekiz tane azot olması lazım. Buranın katsayısı sekiz olacak. Yani reaksiyona giren sekiz tane azottan sadece iki tanesi indirgenirken geriye kalan altı tanesinde bir değişme yok arkadaşım. Peki sekiz hidrojen olduğuna göre buranın katsayısı da kaç olacak? dört olacak. Oksijenleri saydığında eşit çıkacaktır. İstersen sayalım. dört oksijen burada, iki de burada altı. iki kere üç altı çarpı üç on sekiz, altı daha yirmi dört. üç sekiz yirmi dört eşitlemiş olduk sevgili arkadaşım. Devam.
Sıradaki örneğimiz yine basite e, geri döndük. Bu da basit örneklerden bir tanesi. Yukarıda verilen redoks tepkimesi ile en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur demiş. Hemen bakalım. Şuradaki azot artı beştir. Şuradaki kükürt eksi ikidir. Buradaki azot artı ikidir. Buradaki kükürt ise sıfırdır elementel halde. Peki azot artı beşten azot artı ikiye kaç tane? üç tane elektron aldı ve indirgendi. H N O üç indirgenmiştir. H N O üç yükseltgendir. H N O üç indirgendiğinde N O oluşmuştur. İndirgenme ürünü N O'dur. Geldim buraya kükürde. Kükürt eksi ikiden sıfıra ne yaptı? Eksi ikiden sıfıra yükseltgendi. H iki S yükseltgenmiştir. H iki S indirgendir. H iki S yükseltgenirken H N O üç'ü indirgedi çünkü. Aynı zamanda indi, yükseltgenme ürünü de kükürttür. Bunları yorum olarak söyledik. Denkleştirmeye devam ediyorum şimdi. Kaç tane elektron aldı? üç. Peki eksi ikiden sıfıra kaç elektron verdi? iki. Bazı hocalar ki böyle de gayet normaldir. Okları benim yaptığım gibi çıkarırlar. Orada çarparlar. üç tane aldı, iki tane verdi. O zaman burayı üç ile, burayı kaçla genişletiyorum? iki ile. Getir yerine yaz. iki, üç, iki, üç. Bunları yaptıktan sonra en son ne kaldı? Hidrojen ve oksijen denkliği. iki hidrojen burada, altı da burada sana sekiz. Girenlerde sekiz hidrojen olduğuna göre ürünlerde de sekiz tane olacak. Buranın katsayısı kaç oldu? dört oldu sevgili arkadaşım. Devam. Evet, şimdi ise bak şu gördüğün örnek var ya, bu gördüğün örnek senin karşına çıkabilecek, redoksta denkleştirmede karşına çıkabilecek en zor örnek olacak. Şimdiye kadar verdiğimiz, çözdüğümüz örneklerde hep ya bir element yükseltgendi, bir element ne yaptı? İndirgendi değil mi? Ama redoks tepkimelerinde öyle şeyler göreceksin ki aynı element yükseltgenip indirgenebilir. Hatta birden fazla element yükseltgenebilir, birden fazla element indirgenebilir. Ama yapacağımız işlem hep aynı. İşin güzel yanı ne? İşin güzel yanı şimdiye kadar öyle redoks tepkimeleri sorulduğunda yani birden fazla elementin yükseltgendiği, birden fazla elementin indirgenmediği hiç sorulmamış. Sorulacağını da düşünmüyoruz. Ama örnek verelim. Bak şimdi burada A S artı üç, kükürt eksi iki, çaprazlamadan da bulabilirsin bak. Şu iki bunun altında, bu üç bunun altında değil mi? Peki buradaki azot artı beşti. Sonra şuradaki A S'yi hesaplayacak olursan artı beş çıkacaktır. Kükürt hesaplayacak olursan artı altı çıkacaktır. Azot hesaplayacak olursan artı dört. Tek tek yazıyorum şimdi bak. A S artı üçten karşı tarafta A S kaç oldu? Artı beş oldu. Ne yaptı? İki basamak yükseltgendi. Yalnız burada küçük bir dokunuş daha yapacağız. O da şu. Girenlerde kaç tane A S var? iki. O zaman bak şöyle yap. iki. Burayı hemen iki ile çarp ki eşitle. Tamam. Bunu eşitledikten sonra kaç tane elektron vermiş oldu arkadaşım? Toplamda dört tane elektron verdi. Çünkü iki tane A S aldı. Bir tanesi iki elektronsa iki tanesi dört. Geldim kükürde. Kükürt eksi ikiden karşı tarafta kükürt kaç oldu? Artı altı. Kaç elektron? Eksi ikiden ta artı altıya. sekiz elektron. Ama üç tane. O zaman S üç yap. üç ile çarp.
Peki üç, sekiz, yirmi dört. Toplamda yirmi dört tane. Bak her ikisi de yükseltgenmiş oldu. Yani burada hem A S hem de S yani kükürt yükseltgendi. Toplamda kaç elektron verdi? yirmi sekiz. Geldim şimdi azota. Azot ise artı beşten azot kaça geldi? Artı dörde. Kaç elektron aldı? bir elektron. Ne yapmak lazım? Eşitlemek lazım. Yani burayı bir ile burayı bir ile çarparsam yirmi sekiz tane verdiğime göre burayı yirmi sekiz ile çarparsam yirmi sekiz tane aldım. Buranın katsayısı bir. iki tane A S olduğu için mecburen buraya iki yazıyorum. Bak iki tane A S, A S artı beşin katsayısı kaçtı zaten? iki. Sonra kükürde geldim. üç tane kükürt olduğu için buranın katsayısı üç olacak. Geldim şimdi H N O üçe. Burayı yirmi sekiz ile burayı da yirmi sekiz ile çarptım. Bunları yaptıktan sonra neye bakacağım? Hidrojen ve oksijen denkliğine. Girenlerde yirmi sekiz hidrojen, ürünlerde altı tane burada, altı tane burada etti sana on iki. yirmi sekizden on iki çıkarsak on altı tane kaldı. Demek ki buranın katsayısı sekiz olacak ki sekiz çarpı iki on altı, on iki daha yirmi sekiz etti. Denkleştirdik mi? Evet. Devam. Evet, şimdi hemen ne yapıyoruz? Mantığı anlama testi. Ne yaptık arkadaşlar? Birinci dersimizde redoks tepkimesinin ne olduğunu anlattık. Şimdi denkleştirmeyi anlattık. Şimdi onlarla ilgili örnekler çözüyoruz. Redoks tepkimeleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Yükseltgenme ve indirgenmenin gerçekleştiği tepkimelerdir. Evet. Bütün kimyasal tepkimeler redokstur. Hayır arkadaşım, değil mi? Hepsi değil. Hal değişim tepkimeleri külliyen zaten redoks değildir. Çünkü hal değişimi bir fiziksel olaydır. Bu kimyasal tepkimeden bahsediyoruz. Doğru cevabımız ne oldu? Yalnız bir, yani A şıkkı. Devam. İkinci sorumuz. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde redoks tepkimesi gerçekleşmez diye sormuş. Metan gazının yanması. Yanma tepkimelerin hepsi redokstur. Gümüşün kararması, o da bir yanma. O da redokstur. Sonra bak D şıkkında H iki O'dan H iki ve oksijen gazı. Eğer elementten bileşiğe dönüşüm varsa, bileşikten elemente dönüşüm varsa reaksiyon redokstur. Metalin asitte çözülmesi, aha da örnek. Mesela magnezyum artı H C L eşittir M G C L iki artı H iki. Ama bu tepkimede de elementten bileşiğe dönüşüm yok mu? Ya da bileşikten elemente dönüşüm yok mu? Bu da var. Doğru cevap ne oldu? Kolonyanın buharlaşması. Çünkü bu fiziksel bir olaydır. Cevabımız C şıkkı. Devam. Sıradaki örneğimiz. Redoks tepkimeleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Peki elektron veren madde indirgenmiştir. Elektron verenin kendisi ne yapar? Yükseltgenir. Yükseltgenen ise, yükseltgenen madde ise indirgendir. Onun için bu ifade yanlış. Elektron alan madde indirgenmiştir. İndirgenirken karşı tarafı yükseltger. Yükseltgen demesi lazımdı. Bu ifade yanlış. Yükseltgenen madde yükseltgenme basamağı artar. Evet. Bir tane verdi artı bir. iki tane verdi artı iki. Ne yapıyor yükseltgenme basamağı? Artıyor. Cevabımız C şıkkı.
Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen dönüşümlerden hangilerinde indirgenme gerçekleşmiştir? Hemen bakalım. Kükürdün buradaki yükseltgenme basamağı artı dört. E, artı altı. Buradaki yükseltgenme basamağı artı dört. Ne yaptı? Artı altıdan artı dörde indirgendi. Klor burada artı bir. Klor burada artı üç çıkar. Artı birden artı üçe yükseltgendi. Olmadı. Burada karbon artı dört. Burada karbon artı iki. Artı dörtten artı ikiye indirgendi. Oldu. Cevabımız bir ve üç yani D şıkkı diyoruz. Ve beşinci sorumuza geçtik. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım. Karbon sıfır, oksijen elementer halde sıfır, oksijen eksi iki, karbon artı dört. Sıfırdan artı dörde ne yaptı? Yükseltgendi. Sıfırdan eksi ikiye ne yaptı? İndirgendi. Karbon atomu yükseltgenmiştir. Evet. O iki molekülü yükseltgendir. O iki molekülü sıfırdan eksi ikiye indirgenirken karbonu yükseltgemiştir. Bundan dolayı yükseltgendir. Doğru. Karbon atomu redüksiyona uğramıştır. Hayır, oksidasyona uğramıştır. Redüksiyon çünkü indirgenmedir. Cevabımız bir ve iki D şıkkı. Geldik son sorumuza, altıncı sorumuz. X ve Y artı iki tanecikler arasında gerçekleşen bir tepkimenin